Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Bu seferki videomuzun konusu 2023'ün çıtır çıtır fiyatlarıyla araba videosu. Lafı fazla uzatmayalım, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yine geldik arabalarımıza. BMW'lerden başlayalım. Böyle bir tane X3'ümüz var, Drive. 49.950 euro şöyle bir araba arkadaşlar. Onun dışında gene bir tane X-Drive var. Bu da 2017 model. Şöyle gösterelim. 22.950 euro. Ondan sonra şurada bir tane Peugeot'umuz var. Şu arabalar hoşuma gidiyor benim. Nasıl bilmiyorum sizce. 500 GT var. 180 beygirlik. Bu da 26.990 euro. Aa, 7 koltukluymuş arkadaşlar. 2021 model. Bilmiyorum içi ne kadar görünüyor. Biraz yağmurlu hava. Arkası falan siyah camlar. Bayağı güzel. Ondan sonra neyse BMW'lere devam ediyoruz. Ama şurada bir tane Volvo var. Volvo. Volvo sever misiniz arkadaşlar? Burada bir tane değil, birkaç tane Volvo var. Şurada Volvo SC40 var arkadaşlar. Kaç modelmiş bu? 2019 model. 33.800 euro. Volvo'lar güzel araba ama tarz olarak sevmiyorum. Şurada bir tane daha V60 var. Kombi yani station. Bu da arkadaşlar 2024'e kadar tüfü var. 2018 model 27.990 euro arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz araç. Aslında güzel, jantlar falan da fena değil. Yani güzel araba. Fena değil. Zaten ben binek arabada station'cıyım. Bu aralar kafam takılıyor başka şeylere. Neyse, 2017 model 320 BMW'miz var arkadaşlar. 14.950 euro. Bunlar tabii ki brutto fiyatlar. KDV'sini düştükten sonra mesela bu araba 12.600 euroya geliyor. Ondan sonra arkadaşlar bakın bu fena değil. 740'ımız var bir tane. Görüyorsunuz. Canavar gibi. Bu da 46.900 euro. 320 beygir 2018 model. 2023'ün 7. ayına kadar da muayenesi var. Yani tüfü var. Şöyle bir tane var. 320 gene GT. 2019 model 16.950 euro arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse şuradan devam edelim. Bu arada burada çok BMW var ya. Hayırdır? Ne oluyoruz? Anlamadım. Şurada bir tane Mini Cooper'ımız var arkadaşlar. Bu da 8.990 euro. 2024'te kadar şeyi var. 148.000'de. 116 beygirlik bir araç. Görüyorsunuz. Ondan sonra hemen şöyle bir dönelim. Şurada bir BMW'miz var. Hangi kasa bilmiyorum ama şöyle kombi 5.30'muş arkadaşlar. Bunda fiyat yazmıyor. Şöyle bir Kangoo'muz var arkadaşlar. 20.990 euro. Bu da 1.6 12.000 kilometrede. Kangoo diyoruz 20.000 lira. Ulan benim arabadan, Range Rover'dan pahalı. <laughs> Bakın şöyle bir tane var. Z4 arkadaşlar. Görüyorsunuz. 2007 model. Bu da 13.950 euro. Kaç bindeymiş arkadaşlar? 155.000 kilometrede. 177 beygir. Bakın şurada bir Mini Cooper'ımız daha var. Bunda fiyat yazmıyor. Ondan sonra bir BMW'miz daha var arkadaşlar. Bir ne bu? X2. Arkadaşlar bunun fiyatı ne kadar? 28.990. Arkadaş bu 990'lar ne ya? Anlamadım. Güzel araba ama.
Neyse biraz tarzımızı değiştirelim ya. Çok BMW'den gittik değil mi? Bakalım burada ne var? Burada da Ford var. Range Rover, Range Rover, Range Rover, Range Rover. Abi hemen Range Rover'a bakmak istiyorum. Neyimiz var? Range Rover kaç modelmiş? 2019 model 43.990. 241 beygirlik 2019 model bir araç. Görmüş olduğunuz gibi. Bir tane Volvo'muz var burada da gene Jeep. XC90. Bunun fiyatı da 27.900. 2015 model 224 beygir. Ama kilometresi yüksek. 224.766. Arkadaşlar arabamız bu. Hakikaten güzel. Fena değil. Ben her zaman söylüyorum. Ben Jeepçiyim abi. Ama şuna bakın. Bir tane daha Range Rover'ımız var. Gerçi bu kasaları ben sevmiyorum. Şurada bir Mazda'mız var. Turbo diyor. Neyin turbosu? İçine bakalım şöyle. Bu Mazda'mız da 16.990. Mazda değil pardon, Opel. 2017 model 44.000 kilometrede 130 beygirlik, 31 beygirlik 16.990. Evet arkadaşlar, Jeep'lerim burada. Bir tane Toyota Cruiser var galiba. Cruze galiba bu. Ama bunda fiyat yazmıyor. Tank gibi araba bu arada. Görüyorsunuz. Hakikaten süper bir araç. İçine bakalım şöyle. Gerçekten güzel. Ama içi işte rengi kötü. Land Cruiser V8 abi. Vah, benzin yetmez lan buna. Türkiye'ye giderken arkanda bir tane tanker götürmen gerekiyor zannedersen. Minibüsçüler bakın burada da minibüsler var. <laughs> Bakın şöyle bir tane Boxer'ımız var. Tabii bu buzdolaplı. Görüyorsunuz 19.990. Şurada bir tane gene aynı Boxer var. 21.900. Şurada bir tane Iveco'muz var. Bu da şeyli ama fiyat yazmıyor. Bir tane Skoda'mız var arkadaşlar. Fabia Kombi var. 6900 euro. Bunun fiyatı da arkadaşlar 2013 model 132.035 kilometrede 6900 euro. Bir tane Volvo'muz var gene. Şunun fiyatına bakar mısınız ya? 8990 euro. Şöyle bir araba. 2005 model arkadaşlar. 242.200 kilometrede 163 beygirlik bir araç. Yani arabasız kaldığına değmez. Gerçekten. Şöyle bir Ford'umuz var arkadaşlar. Bir tane Audi'miz var. V12. Wow. A8 arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bak bu araba ilgimi çekti benim. 19.990. 2007 model 100.000 kilometrede 450 beygir. Wow. Güzel araba. Şöyle yapalım. Şurada bir BMW'miz var. Burada dökükler. Şöyle bir Mercedes'imiz var arkadaşlar. Benim arabadan var arkadaşlar. 20.990 istiyor. Abi bu 2012'ymiş arkadaşlar. 169.000'de 256. Ama aynası gitmiş. Bu arka taraflarda da düşük modeller var arkadaşlar. Yani ilgi çekmeyen araçlar var. Şurada bir tane BMW'miz var gene. 330 Coupe 17.990 euro arkadaşlar. 2010 model 272 beygirlik ve 65.000 kilometrede. Kilometresi çok düşük bu arada. Ama fiyatı yüksek. 17.990. Verilir mi bu arabaya bu para?
Bence verilmez. Şöyle bir BMW'miz var. Fiyat yazmıyor. Bunlarda fiyat yok arkadaşlar. Şöyle şuralara doğru gidelim. Bunlar dediğim gibi ilgi çekmeyen dökük arabalar. Şurada bir tane Transport var. 256.000 kilometrede. 2012 model. 250.000 kilometre. 6.990 euro. Aslında böyle bir araba alınıp karavan yaptırılabilir. Yapılabilir. Şöyle bir tane Fiat Ducato var. Bu satılmış. Mercedes'imiz var. Boxer var. Bu taraflara fazla gitmeye gerek yok. Arkadaşlar şöyle bir tane Ford Ka alalım mı? 4530 euro. 2015 model 108 binde <clears throat> 69 beygir. Ondan sonra şurada bir karavanımız var arkadaşlar. Oha, 2002 model 128 beygir 33.950 euro. Bu ne lan? 33.900. Kafayı yemiş bunlar ya. Bakın şurada minibüslerimiz var güzel. Volkswagen T5 16.990 euro. Bu 990'lara takıldım ben ya. 2008 model 174 beygir arkadaşlar. Ama kilometre yüksek ya. 233.163 kilometrede. Gerçekten bayağı yüksek. T4 var arkadaşlar. Bu da 16.990. 2001 model 173.950 kilometre. Uçmuş abi bunlar, uçmuş. Bakın şöyle bir tane var Mitsubishi. Ben bu tarzları daha çok seviyorum. 17.990 euro. 2014 model 167 beygirde bu araçta arkadaşlar. Şöyle bir karavanımız daha var. 18.990 euro. 2000 model arkadaşlar. 112.410 kilometrede. Çıkalım buradan değil mi ya? Ya bunlar koca koca ve fiyatlar inanılmaz pahalı. Ne olmuş böyle ya? Acayip artmış fiyatlar ya. Bakın şöyle bir BMW'miz var. 110, 118 3990 euro. Kaç modelmiş bu? 2009 model 250.000 kilometrede 143 beygir. Bakın tam bir bayan arabası görüyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir tane Volkswagen'imiz var arkadaşlar. Golf'ümüz var. Bu da 8499 euro. Bu da 2011 model 105 beygirlik 228.050 kilometrede arkadaşlar. Bir tane Mercedesçilere Mercedes gelsin. E200 kombi yani station böyle görüyorsunuz. 8990 euro 2010 model 184 beygir 155.529 kilometrede. Ama güzel araba. Tam uzun yol arabası arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir BMW'miz var gene. Bu da 14.990 euro arkadaşlar. Bu da arkadaşlar 2013 model 154.000 kilometrede. Evet Mercedesçiler, Mercedes bölümüne geldik. Şöyle bir tane Mercedes E220'miz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da 2009 model 185 binde 11.990 euro. Bakın şöyle bir Mercedes'imiz daha var. C serisi 220 gene 490 euro. Tabii bu Brutto Station. 2014 model 227.000 kilometrede arkadaşlar. Nettosu yani net olarak 8800 euroya geliyor bu araba. Ah, şimdi bir tane Audi'miz var. A3 Sport. 12.990 euro. Arkadaşlar bu da 2013 model 113.000'de benzinli tabii ki. Fena değil. Güzel araba. Arkadaşlar şöyle bir Mercedes'imiz daha var. Gene bu C serisi 220. 25.000'de. 2017 model 103.000'de dizel ama bu. Şöyle göstereyim. Bir C serisi daha ama C'lerden gittik be. Bu da C280 18.990 euro. 2015 model 189.170 beygirlik bir araç arkadaşlar. Bir BMW'miz daha var. Bir Ford'umuz var arkadaşlar. Ford güzel arabalar. Ford Mondeo var arkadaşlar. 21.999. 2018 65.000 kilometrede dizel. Fena değil. Şöyle bir Mercedes'imiz daha var. B-Class 23.999 euro arkadaşlar. 21 model 13.950 kilometre 136 beygirlik bir araç arkadaşlar. Bakın burada bir Ford daha var. Ford Fiesta. Bu arabada 19.999 euro. Bir Mazda'mız daha var. Yok Mazda değil, Opel. Ne oluyor bana ya? Bugün Opel'leri hep Mazda diyorum ben. <laughs> Arkadaşlar bu da 2021 model 15.999'da 17.000 kilometrede 75 beygirlik bir araç. Evet, bir Opel'imiz daha var. Evet, bu sefer doğru söyledim. Opel dedim. Opel Corsa. Bu da arkadaşlar 2021 model 4000, o kilometre çok az. 4660 kilometrede 75 beygirlik bir araç. 16.999. Şöyle bir Mercedes'imiz var ama bunda fiyat yok arkadaşlar. O önü gitmiş bunun da. Burada da Q7'miz var bir tane. 34.999 euro. 2015 model 203.850 kilometrede 272 beygirlik dizel. Güzel bir araba. Baba bir araba. Quattro. Şöyle bir Volvo'muz var. Fiyat yazmıyor. Şurada bir Ford'umuz var. Ford Max, S-Max. Bu arabalar da güzel araba arkadaşlar. Tam bir aile arabası. 25.999 euro. 2019 model 122.000'de 190 beygirlik bir araç. Bakın şurada o Jaguar. Bu araba güzel araba, sağlam. Baba bir araba. Bu da 36.900 euro arkadaşlar. 2019 model 99.000 100.000'de 300 beygirlik dizel bir araç arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İçinde lastikleri falan da var. Yazlıklar zannedersem. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar araba sıkıntısı yok. Fakat arabalar biraz pahalanmış. Gerçekten pahalanmış. Şöyle bir Mercedes'imiz var. Mercedes-Benz GL 250 28.990 euro arkadaşlar. 2016 model dizel 204 beygirlik bir araç. 169.880 kilometrede arkadaşlar. Şurada Ford'larımız var. Görüyorsunuz. Toyota var arkadaşlar bir tane 7990 euro. 2010 model 165.000'de 126 beygir.
Gelin bakalım öbür tarafa doğru bir geçelim. Bu arada fiyatlar gerçekten bayağı artmış ya. 4-5 bin euroluk arabalar kalmamış artık. Vallahi yok. Şöyle bir tane Seat Leon var arkadaşlar. 8990 euro. Birinci elden satılık hem de. 2013 model. 99 bin, 100 bin diyelim ona biz. 122 beygirlik bir araba. Bir Audi'miz daha var. Audi A4'ümüz var daha doğrusu. 11.990 euroluk bir araç arkadaşlar. 2015 model. 150 beygir 208 binde yüksek. Sonra bir tane Seat'ımız daha var. Bu da 13.900. Arttıran yok mu arttıran? <laughs> 2017 model. 110 120 bin kilometrede 160 116 beygirlik bir araç. Hemen çeviriyoruz. Şöyle bir tane daha Audi'miz var. Audi A6. Aa, fiyatı da güzel. Fiyatı 3900 euro arkadaşlar. <laughs> 2005 model 338.630 kilometrede 224 beygir. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen yanında bir tane Skoda var. Şöyle bir Skoda var. Skoda'mız 12.900. <laughs> Abi Skoda mı Audi mi? Audi 3900, Skoda 12.900. Olacak iş değil. 12.000 2018 model 195.000 kilometrede 116 beygirlik bir araç. Ulan şu araba hayret edilecek bir şey ya. Bir BMW'miz daha var arkadaşlar. 320. Bu da arkadaşlar 8900 euro. 2013 model 163 beygir 215 binde. Komedi gibi ya. Vallahi komedi gibi. Şurada gene Mercedes'lerimiz var arkadaşlar. Audi'lere bakalım. Audi'lere, Audi'lere. Audi, Audi. Yeah. Ulan Audi dedik. Neye geldik gene, neyse. Quattro 3 var arkadaşlar. 19.990 euro. 2019 model 134 binde arkadaşlar. 116 beygirlik bir aracımız var. Hemen onun yanında Mercedes'imiz var arkadaşlar bir tane. CLK 220. Bu da 13.990 euro arkadaşlar. Bu da 2010 model 170 beygirlik 166 bin kilometrede. Dacia'mız var şöyle bir tane. A3. Arkadaşlar bu arada çok araba çeşidi yok ya. Evet, A4'ümüz var arkadaşlar bir tane. Kombi station gene 21.990 euro. 2020 model 157.000 kilometrede 136 beygirlik bir aracımız daha var. Şöyle bir Audi'miz daha var. Audi A6 30.990 euro arkadaşlar bu araçta. Bu da 2019 model 134.000'de ve 231 beygirlik bir araç. Şu ön tarafa bakalım. Şöyle güzel bir Mercedes'imiz var. Görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar SLK 200 10.990 euro. 2007 model 94.216 kilometrede 163 beygirlik benzinli bir araç arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ondan sonra Volkswagen'ler, VW'ler var. Passat var bir tane arkadaşlar. Şöyle Station 15.990 euro. Arkadaşlar bu da 2018 model 150 beygir 162 binde.
Yani. Sonra şöyle bir tane daha Volkswagen'imiz var. Tiguan var. Bu da arkadaşlar 19.490 euro. 17 model. 150 beygir, 162.700 kilometrede. Şöyle bir BMW'miz daha var. 218, 20.990 euro. Şöyle bir Ford'umuz var. 17.600 euro. Şöyle bir Audi Q3'ümüz var. 21.900 euro. 990 euro. Ondan sonra bir Audi'miz daha var. Q5 22.990 euro. Evet arkadaşlar, fazla bir çeşit olmamasına rağmen gene bilgilendirici, sizler için merak ettiğiniz bir video hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Benim için güzel, keyifli bir video oldu. Biraz soğuk hava ama olsun. Sizler için yine buraya geldik. Videomu burada sonlandırıyorum. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua.